Evet arkadaşlar, iyi akşamlar.
Bugün biz kaktüs meyvesi bulduk, bulduk.
Kaktüs.
Bakın çok güzel bir meyve abi.
Evet, kaktüs meyvesini bulduk. Yakın bir zamanda da toplamaya geliriz. Çok dikenli. Elimizde bir poşetle bir bıçakla toplamamız lazım. Çok lezzetli derler.
Aa, poşetle değil, eldivenle. Eldivenle şey toplayacağız.
Toplayacağız.
<clears throat> Öyle yani.
Dur ben sana sorayım. Oğlum neyle toplayacağız meyveyi?
Eldivenle, bıçakla, poşetle.
Tamam. Heh. Şimdi böyle yukarı doğru gidiyoruz. Böyle çok güzel bir yer. Burada incirler var.
Anne bak orada çocuk var.
Heh.
Çocuk var.
Evet olsun, gel.
Çocuk var.
İleride çocuk var, çocuklar var. Bir bakacağız etrafa. Hmm. Ay. Gel. Oş, şşt. Oş.
Taş al.
Aa, tamam tamam gitti. Gel. Gel.
Anne ne olur ne olmaz, taşlar elimizde kalsın.
Tamam.
Allah billah.
İyi günler.
Bir şeyler.